Antik Mısır'ın gizemli dünyasına hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü, beş bin yıl önce yaşayan insanlar nasıl bu devasa piramitleri inşa edebildi? Bugün bile modern teknolojimizle tam olarak çözemediğimiz bu muhteşem yapılar aslında çok daha fazlasını anlatıyor. Nil Nehri'nin bereketli topraklarında yükselen bu görkemli medeniyetin kalbinde firavunların ebedi istirahatgahları yükseliyor. Her bir taş blok, her bir hiyeroglif, binlerce yıllık hikayeler fısıldıyor kulaklarımıza. Düşünsenize, tonlarca ağırlıktaki taşları milimetrik hesaplamalarla yerleştiren ustaları, mumyalama teknikleriyle ölümsüzlüğü arayan, duvarlarına hayatı nakşeden, gökyüzünü ve yıldızları okuyabilen bu insanlar kimdi? Piramitlerin sırrı belki de sandığımızdan daha derinlerde yatıyor. Bu gizemli yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla tarih ve gizem dolu içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.